Yerel seçimlerde en çok konuşulan isimlerden biri Binali Yıldırım. Daha doğrusu Binali Yıldırım'ın hangi pozisyonundan dolayı bu konuşuluyor? Binali Yıldırım biliyorsunuz meclis başkanı. Aynı zamanda da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak gösterildi. Anayasanın 94. maddesi de buna mani olduğunu söylüyor. Ama muhalefet bu konuda açıp okuduğunuzda da zaten okuduğunuzu anlıyorsunuz. Ama Binali Bey o düşüncede değil. Sayın Erdoğan da zaten o düşüncede değil. Bir şekilde ittifak ortağı Devlet Bahçeli yani MHP formül bulmaya çalışıyor. Çünkü bunun oyları etkileyebileceğini, özellikle MHP cephesinde oyları etkileyebileceğini düşündüğü için bir formül alıyor. İstifa formülünü iç tüzükte buldu.
Sayın Yıldırım, çok önemli görevler yaptınız. Yaşınız başınız yerinde. Umut ediyorum ki meclis başkanlığından istifa edersiniz.
İstifasına lüzum yoktur.
MHP lideri Binali Yıldırım'ın istifasına gerek yok dedi ama bir de formül önerdi. İç tüzüğün 14. maddesi Cumhurbaşkanı'na da soruldu.
Sayın Binali Yıldırım seçim propaganda ve yasaklarının başladığı tarihten oy verme gününe kadar başkan vekillerinden birisine yazıyla vekalet görevi verebilecektir. Böylece her itiraz, her polemik bıçak gibi kesilecektir.
Doğrusu ben de arkadaşlarımla onu bir değerlendirmem lazım.
Anayasayı açıkça ihlal etmesini görmezlikten gelemeyiz.
Binali Yıldırım İstanbul adaylığı sonrası meclis başkanlığından istifa etmeyeceğini açıkladı ancak muhalefet anayasanın 94. maddesini hatırlatıyor. Meclis başkanı ve başkan vekilleri üyesi oldukları siyasi partilerin faaliyetlerine katılamaz hükmünü.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili tarafsızlığı nedeniyle aramızda yok.
Bizim yaptığımız bir siyasi faaliyet yok. Seçim bir siyasi faaliyet değil.
Güler misin, ağlar mısın? Sayın Yıldırım için doğru, seçim bir siyasi faaliyet değil, bir magazin faaliyeti. Tövbe yarabbim.
Anayasanın 94. maddesi yoruma müsaittir.
12 Eylül Anayasasını bile ihlal edecek bir duruma düşmeyin.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç tüzüğünün 14. maddesi akla ve mantığa uygun en kalıcı çözüm yoludur.
MHP liderinin altını çizdiği o madde Meclis Başkanı Ankara dışında bulunduğu zaman görevlerini yerine getirmek üzere başkan vekillerinden birisini kendisine yazıyla vekil olarak tayin eder diyor. Yani Binali Yıldırım seçim yarışı için İstanbul'dayken yerine bir başkan vekili atasın dedi Bahçeli.
Sayın Yıldırım, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olmasına rağmen propaganda yasaklarına doğal olarak uyacak, görevinin imkanlarını kullanamayacaktır.
Bir küçük menfaatçilikle anılmaya değmez.
Yasada yeri net. Yani tanımlanmış. Herkes kendine göre yasaları yorumlarsa işin içinden çıkamayız. 1 Nisan'da zaten çok sevdiği görevine geri dönecek meclis başkanı.
Bahçeli iç tüzük formülünü önerdi ama muhalefet anayasa diyor, tartışma bitecek gibi görünmüyor.